Moğol istilaları. Aslında bu planlı bir fetih ve aynı zamanda bir psikolojik savaş operasyonuydu. Tarihçi İbnül Esir, yaşananları İslam için eşi benzeri görülmemiş bir felaket olarak tanımlıyor. Bu kesinlikle rastgele bir şiddet değildi, aksine kasıtlı bir stratejiydi. Ya tamamen teslim ol ya da yok ol. Gelin önce bin iki yüz elli sekizde düşen dönemin bilim ve kültür merkezi Bağdat'a bakalım. Şehir teslim olduktan sonra sadece bir haftada sekiz yüz binden fazla insan katledildi. Rakam gerçekten akıl almaz. Katliam yöntemleri bile sistemliydi. Mesela halka korku salmak için insan kafataslarından kuleler yapıyorlardı. Yani anlayacağınız bu vahşetin askeri bir amacı vardı. Dehşet en büyük silahlarıydı. İşte düşman moralini çökertmek için kullandıkları o meşhur dört adımlı planları. Savaş daha başlamadan bitiyordu. Bununla da kalmadılar. Esirleri canlı kalkan yaptılar ve tarımı yok ederek kıtlığa sebep oldular. Moğolların hedefi sadece insanlar değildi. Asıl savaşları medeniyetin ruhuna ve bilgisine karşıydı. Neyin yok edilip neyin alınacağına dair çok pratik ama bir o kadar da tüyler ürpertici bir ayrım yapmışlardı. Mesela kütüphanelerdeki paha biçilmez el yazmaları askerler tarafından basitçe yakacak olarak kullanıldı. Ama o bilgiyi üretenler, yani zanaatkarlar ve mühendisler, onlar sağ bırakılıp başkent Karakurum'a götürüldü. Zalimliğin zirvesi belki de Nişabur'da yaşandı. Cengiz Han'ın damadının intikamı alınacaktı. Emir o kadar kesindi ki şehirdeki insanlarla birlikte tek bir kedi ve köpek bile canlı bırakılmadı. İşte bu miras, İslam dünyasında yüzyıllarca sürecek o derin Moğol korkusunu yarattı. Peki, bir medeniyetin insanı, bilgisi ve ruhu böyle yok edildikten sonra toparlanmak nasıl mümkün olur?